Dikkatlice buraya bakın. Sadece takip edin. Evet, bakın biraz daha şekli değiştirdim. Hop geldim. Bakın şuraya hafif bir genişlik verdim. Şu şekilde. Sonra şuradan şunu birleştirdim. Bakın şuradan birleştirdim. Bakın şuraya da hemen şuraya da beyinciği yerleştirdim. Bakın şuradan şu şekilde indim. Dolayısıyla şuraya da şunu çiziyorum. Şimdi bana söyler misiniz? Şu bölge kabuk, doğru mu?
Evet. Doğru.
Şu hemen renklendiriyorum. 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 Şurası karıncıktı. Şu karıncığın üst kısmının adı neydi?
Nasırlı
Nasırlı cisim.
Nasırlı cisim. Hemen alt kısmı nereydi?
Beyin üçgeni.
Beyin üçgeni. Beyin üçgeni. Hemen şurası nereydi? Kavşak.
Talamus.
Talamus. Hemen talamusun alt kısmı nereydi?
Hipotalamus.
Hipotalamus.